Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünleri sizlerle birlikte yeni gelen PK'de güncellemeyi hep beraber deniyoruz. Daha ben hiçbir yere bakmadım. Oha. Arkadaşlar şaka mıdır bu? Aa, burada şarkı falan çalıyorsun. Bence çok minnoş ve çok tatlı. Burada böyle su falan var. Acaba içinde sürpriz kutu falan var mı? Hayır yok. Gidelim şimdi başka yere bakalım. Aa, yeni oyunlar gelmiş. Bu ne? Bu ev. O ne? Bu da balon gibi bir şey. Evet, bundan bir daha yine gelmişti. İçine dün yukarı çıkıyorsun. Bakalım bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu evde nereden giriliyor? Aa, evet buradan. Bakalım nasıl evmiş. Oha arkadaşlar, bir evin içinde havuz mu olur? Hem de ortasında. Yine söyleyen başka bir odası olur da hem de ortasında. Bence çok minnoş, çok tatlı. Biraz yukarıya bakalım, böyle çok güzel odalar var. Gelin şimdi gidelim başka bir yerlere bakalım. Gelin. Sonra başka yerlere oyun gelmiş, ona da bakalım. Bakalım ne var başka, böyle güzel yerler var. Evet, bu oyun gireceğim. Bakalım nasıl bir oyun. Şimdi bekleyeceğiz ve bakacağız nasıl bir oyun. Daha ben hiç girmedim. Yani girdim ama etrafıma bakmadım. Sadece videoyu başlattım. Sizlere gösteriyorum. Yemin ederim ben hiç bu yani etrafa bakmamıştım. Ama her yere bakmamıştım ama geldim böyle sizlerle bakmak istedim. Aa, bu da oyundan arkadaşlar. Ama bunun galiba neylisi bilmiyorum. O neydi bilmiyorum, böyle bir tane hayvanlısı galiba o. Eskiden vardı ya bir adam, bir de yanında kedisi, kötü kedi. O. Hadi gidelim. Galiba bu da oyun. Bu görürüz ya şimdi yakalanınca. Buralara bakalım var mı? Hayır, burada yok. Şimdi gidelim biraz buraya bakalım. Bunun içine bakalım. Burada var mı? Burada da yok. Burada hayır, burada da değil. Başka nerede? Bunu bulmak biraz zor da. Hem ona yakalanıyorsun da. Orası çok sinirlendiriyor insanı. Burada bakalım var mı? Aa, iki adam vurmuş. Arkadaşlar bu arada kutular başka başka. Ay var, kalp var, yıldız var. Başka da korsan kılıncı falan şekilleri var. Bak korsan kılıncı mı ne o? Tamam biz de bulalım ya. Aa, ben de buldum. Bu ne? Ben güneşi buldum. Gelin gidelim şimdi. Güneşi yerine koyalım. Gelin. Aa, arkadaşlar yakalanacağım şimdi. Bakmak istiyorum ne? Aba. Aa, çok minnoş geliyor geliyor. Koş koş. <laughs> Hayır, çok da minnoş değil ya. Kötü bence. Ama oymuş.
Ya bu keşke arkadaşlar başka oyun koysalar, biraz gülelim böyle. <laughs> Bulamadı ki benim. Ay korkuyorum ya. Bu taraftan mı gidelim? Evet, bu tarafa gidelim. Gidelim şimdi o yıldız tarafa gitmeliyim ki bunu da koyayım. Gelin. Gidelim. Aa, ayı da buldu. Hayır, ayı koymuşlar. Başka ne bulmuşlar? Kalbi bulmuşlar. Hayır, burası değil. Peki neresi arkadaş? Evet, bura. Gidelim takalım, sonra ne kaldı? Hastalık dermanı galiba. İlaç. O. Kalp. Evet. Gelin gidelim. Bunu koydum ben. Evet, o kaldı. İlaç kaldı sadece. Gidi ilaçı da ben bulmayacağım. Bulur getirirler şimdi ya da ben bulayım. Aa, benim arkadaşlar bu arada bu 16. Aa, oradan bakın, ilaç mı ne o? Gidelim. İlaç mı kız o? Ben göremiyorum da. Girelim hadi. Ne var ki? Gidelim bakalım. Gelin. İlaçı belki ben buldum, bilmiyorum. Bakayım. Aa, birini öldürmüş. Hayır, yok. Gelmiyorlar. Daha kimse yok çünkü. Görmedim. Korkuyorum ki gelirler. Ay, evet evet, burada burada aldım. Hayır, enerji bu. Enerji mi kızım? Aa, bu da almış arkadaşlar. Kim ilk galiba koyursa o ben koyacağım. Beni takip ediyor. Bakar mısınız buna? Bura mı? Bunun içinde. Aa, bak ben nereye gidiyorum? Ben de oraya gidiyor. Bakın şimdi ben hemen koşa koşa gideyim, koyayım ve kazanalım aynı. Ondan sonra biraz yerlere de bakalım. Zaten o orta değişmişti. Ortayı da gösterdim her yerim. Ondan sonra bakarız. Aa evet, gülelim biraz. Kazandık. Bunun arkadaşlar galiba evcil hayvan da alabiliyorsun. Yanında yanında gezdirmek için. O da vardır bence. Satılıyordur. Oy. Evet, şimdi bakalım ne kadar para kazandık. Oo, bayağı kazandık. Gelin biraz yine bakalım. Elmasın bu arada 11 tanecik, çok az elmas istiyorum. Bakın o içinde de gelmiş. Bu ne? 300 TL. Sonra bu ay 2 elmas. Çok güzel. Oldu 13 elmasım. Gelin şimdi birazcık yukarılara bakalım. Ondan sonra bence vedalaşalım. Gelin, burada oturuyorsun falan. Hadi bisikletimizden gidelim. Orada bir şey var, ona bakmak istiyorum.
Burada bir tane böyle ne bileyim böyle bir şeyler var. Tamirat gibi bir şeyler. Bu su yine koymuş şelale gibi bir yer. Şimdi yukarıya çıkarım. Aa, bu robot çok minnoş olmuş ama neden sanki beyaz mısın sanki rengi gitmiş gibi. O yüzden çok da sevmedim ama kanatları çok minnoş ve tatlış. Tamam, gelin o zaman biz de her yeri gösterdiğimize göre videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.